E, merhaba sayın sualtı severler, ben Tunç Emre Karakoyunlu. E, Bodrum'da ikinci bölümü size anlatacağım. İkinci bölümde de e, değişik dalış rotalarına daldım ama bu sefer bir farklılık var. Burada size e, batıkları anlatacağım. Biliyorsunuz Bodrum'da çok meşhur üç tane batığımız var. Bunlardan bir tanesi S G yüz on beş, hücum bot batığımız. E, Pınar bir batığımız, e, eski bir e, askeri su tankeri. Üçüncü batığımız da Dakota tipi e, C kırk yedi uçak batığımız. E, bu batıklar e, ben e, bizzat batırırken e, kendim o yıllarda e, çekimlerini yapmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Batırırken sudaydım. Çok güzeldi. Ve e, bunlar tamamen e, bir e, balık oluşumu ve e, Rapay Resif Projesi adında batırıldığı için Türkiye'nin ilk batık projesi e, Bodrum'da yapıldı. Ve sene iki bin yedi. İlk S G yüz on beş e, Coast Guard, yani e, sahil güvenlik batığımız bu. E, bu sahil güvenlik batığı e, aşağı yukarı e, yirmi yirmi iki metre boylarında. E, ve bunu gerçekten çok güzel bir yere batırdılar. E, çok güzel temizlendikten sonra, bütün ve dalgıçlara özel bölümler açıldıktan sonra, tamamen tehlikesiz bir hale getirildikten sonra herkesin dalabileceği bir derinliğe e, batırmaya çalıştılar. E, S G yüz on beş batığı tam on beş metrede kıç tarafı başlıyor. Uç tarafı da, yani geminin ön tarafı da aşağı yukarı e, yirmi yedi e, metrelerde bitiyor. Bu, bu derinlikler aslında her iki seviye dalgıç için yeterli. E, tabii ki e, seviye bir dalgıçlar, yani bir yıldız dalgıçların e, buruna gitmesi yasak. Kaptan köşkünden döneceksiniz siz. E, diğer dalgıçlar istediği gibi e, dolaşabilir. Fakat e, gene bir dipnot söyleyeceğim. Batık dalışları özel dalışlar. Batık dalışlarında batıkların içine girmek aslında tehlikeli. Bu tehlikeyi ortadan kay-, kaybetmemiz için de sizin gene e, bir ek lisans almanız gerekiyor, bröve almanız gerekiyor. Bu brövede bir e, batık dalışı brövesi. Burada size batığa nasıl girildiğini, batı, batıkta neler yapılması gerektiğini anlatan günlük dalış eğitimi bir günde bitirebiliyorsunuz iki dalışta ve batık dalışı sertifikasına sahip oluyorsunuz. Bütün dalış okulları bunu veriyor. Burada da bana sağ olsun Happy Bubbles Dive Center beni davet etti ve benimle daldığı hocalarımız beraber daldık. Onlarla dalışlar yaptık. Onlar beni götürüp buraları daldırdılar. Ben zaten daha önce de, de dalmıştım ama hani onların beni davet edip beraber dalalım demesi de ayrı bir hoş.
E, gerçekten çok güzel dalışlar yaptık. E, bu dalışlarda Happy Bubbles e, çok ciddi, ciddi bir şekilde e, dalış kurallarına riayet eden bir okul. E, benim bu çok hoşuma gitti. E, burada da bütün dalışlarımızda bitirdiğimiz zaman sığ dalış yapsak bile üç dakika bekleyişini kesinlikle es geçmedik beş metrede. E, Pınar bir batında dikkat etmemiz gereken şey şu. Seviye bir dalgıçlar on sekiz metreye kadar inebildiği için geminin kıç tarafını anca görebilirler. Ve orada işte fotoğraf ya da videolarını çekip tekrardan sığ sulara dönmek zorundalar. E, seviye iki dalgıçlar e, gidebilir. Fakat e, burası on sekiz metre e, ve e, en derin yeri de otuz iki metre. Geminin uç tarafından bahsediyorum. Geminin içi gerçekten e, girilebilecek e, durumda. Kaptan Köşkü'ne girebiliyorsunuz. Geminin ön tarafında e, zincirin olduğu bölümde e, oralara girebiliyorsunuz. E, geminin bir e, biraz daha karanlık bir bölgesi var. E, kıç tarafta bir büyük e, oda, e, makine odası, oraya girebiliyorsunuz. E, çok güzel ışık süzmeleri var. E, çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Pınar birin üstünde e, çok ciddi şekilde e, deniz tavşanı bulabilirsiniz. E, irili ufaklı. E, ve Pınar birin üstünde e, orada gerçekten aslan balıkları e, müthiş derecede çok fazla. E, aslan balıkları e, bildiğiniz gibi çok iyi e, fotoğraf veren e, hayvanlar. İnanılmaz derecede renkli oldukları için ve o kanatlarını çok güzel açtığı için çok güzel fotoğraf veriyorlar. Arkanızda da bir de Pınar bir gibi büyük bir batık olunca e, inanılmaz güzel e, geniş açıyla fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Videolar da böyle. E, aynı zamanda burada benim e, keşfettiğim birkaç tane bayağıdır da orada bulunuyor. E, yedi sekiz senedir takip ediyorum. Hep aynı yerdeler. E, burada e, büyük iskorpitler, yani akrep balıkları var. E, o kadar kamufle hayvanlar ki e, görmeniz mümkün değil. Her bulundukları ortamın rengini alıyorlar. Bir e, taş ya da kayamış gibi duruyorlar. E, gerek e, benim gördüğüm yerler özellikle e, hemen Kaptan Köşkü'nün önündeki merdivenlerin altında ya da merdivenlerin üstünde. Aman dikkat edin, merdivenlere basmayın diyeceğim ama zaten palet kullandığımız için bir sorun olmayacak. E, bunları orada görebilirseniz ışığı tutmadan görmeniz mümkün değil. Flash ve ışık şart. E, bir de geminin tam ortasında bulunuyorlar. E, geminin ortasındaki ambar noktasındaki o boruların altında muhakkak göreceksiniz. Ya orada yatıyorlar ya da boruların üstünde duruyorlar. E, bir de e, gerçekten e, etrafına çok sayıda e, akya geliyor. E, akya balıklarını da görmeniz mümkün. E, zaman zaman e, geminin üstünde dolaşıyorlar. Bu aynı zamanda S G yüz on beş ve uçak batığı için de geçerli. Bu hayvanlar buralara geliyorlar.
E, paraşüt uçağı bu iki batıktan hemen bir sene sonra batırıldı. E, S G yüz on beş ilk batırılan. Hemen bir sene sonra iki bin sekizde de gene Yapay Resif Projesi adında e, Dakota C kırk yedi e, uçak batı batırıldı. Bizzat götürülürken arkasındaki teknede bulundum. Bizzat çekimlerde batırılırken vardım. Derinlik olarak gerçekten e, gene bütün e, seviye dalgıçların gidip görebileceği fakat derinlere inemeyeceği bir e, derinlikte. E, on yedi metrelerde başlıyor, on altı on yedi metrelerde başlıyor. Kanat uzunluğu çok geniş. Kanadın bir ucu on beş on altılarda, bir ucu da e, yirmi sekiz metrelerde. O yüzden siz e, seviye bir dalgıçlar, e, birinci normal size bahsettiğim e, sığ kısımda bulunan kanadı çok güzel fotoğraflayabilirsiniz. Motorları da fotoğraflayabilirsiniz. İki tane büyük motoru var fakat motorların bir tanesi e, kanadın üstünde, diğeri maalesef kopmuş durumda. Pilot kabini de maalesef e, koptu. O da aşağı düştü burundan. E, sanki gerçekten buraya daldığınızda uçak buraya böyle özel bir şekilde batırılmış değil de sanki buraya çakılmış gibi. Bir savaş uçağı buraya işte onu taramış, bombalamış neyse. Bu da oraya çakılmış gibi bir ortam var. Çünkü e, pilot kabinin arkasındaki büyük yolcu kabini şu anda kopmuş durumda ve aşağı doğru kaymış durumda. Yani arka kanat ve e, flaplar ve e, yolcu bölümü e, maalesef aşağıda ve yolcu bölümü şu anda yarı çökük vaziyette. E, ve orası maalesef sadece ikinci seviye dalgıçların gidip görebileceği bir yer. Çünkü orası yirmi beş metre ile otuz iki metre arasında. E, içine girerken, kabinin içine girerken lütfen dikkatli olun. Çünkü her yerde bir metal çıkığı var. Keskin bir e, alüminyum ve metal karışımı e, e, kesikler, yani bütün etrafta göreceğiniz çöp şeklinde diyebileceğim e, çıkıntılar var. Lütfen takılmadan çok dikkatli bir şekilde sağınıza solunuza bakarak genelde kuvvetli ışıklarla içeri girin. Burası ciddi bir balık yuvası şeklinde. E, laoslar, orfozlar her yerde göreceksiniz. Gene e, aslan balıkları, gene balon balıkları her yerde, motorun her yerini kaplamış durumdalar. E, gerçekten bu batıkla özel C kırk yedi ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim fotoğrafçı ve videoculara. İnanılmaz fotoğraf ve video çekebilirsiniz. Muhteşem görüntüler çıkacak. E, başınızı döndürecek diyebilirim. E, gerçekten motorları e, o kadar güzel çıkıyor ki fotoğraflarda. E, uçağın e, bütün olmaması da ayrı bir e, güzellik katıyor bence.
Ben aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bodrum'a geliyorsunuz. Bodrum'a tatil yapmaya geliyorsunuz. Bodrum'a gerçekten e, turizm cenneti, tamam anladık. Çok güzel. Güneşi güzel, denizi güzel. Her zaman soğuk ve serin. O da çok güzel. Fakat niye dalış yapmayı seçmiyorsunuz? Onu gerçekten anlamış değilim. Gelin, e, dalış okullarına gidin. E, bu dalış okulları size günlük e, dalış eğitimi verecekler. Yani e, try scuba, yani Türkçesi deneme dalışı. Deneme dalışlarında size birebir ders veriyorlar. E, siz e, beş ile sekiz metre gibi bir derinliklere hocayla beraber hiçbir şeyi siz düşünmeden sadece ağzınızdan hava alıp vererek bu ekipmanları kullanmayı az da olsa öğreniyorsunuz. Hatta bazı okullarda küçük de bir sertifika veriyorlar o günlük dalış yaptığınıza dair. Bence e, her gittiğinizde e, ya keşke yapsaydım dememeniz için bence gidin, e, deneyin. Bir, bir yani şey bir değişik bir şeyden bahsedin. Ya ne yaptınız dediği zaman e, tatilde ne yaptın dediği zaman bir daldım ben diyebileceksiniz. Gerçekten insanlar şaşıracak. Çünkü dalmak bence çok özel bir şey. E, lütfen e, deneme dalışlarına e, gidip e, katılın ve e, gerçekten çok büyük keyif alacaksınız. E, yani hem dalış e, deneyimimiz olacak hem de e, günlük bir e, su tatili yapmış olacaksınız. Tam tekneyle çıkıyorsunuz, güneşleniyorsunuz, işte yemeğinizi yiyorsunuz, hem de dalış yapıyorsunuz. Daha ne olsun yani. Bence deneyin. E, es geçmeyin bu söylediğimi. E, bu yapay resif konusu, yani bu batıkların e, batırılma nedeni gerçekten e, su altındaki yaşama destek vermek için. Su altındaki yaşam e, gün geçtikçe e, benim de gözlemlediğim gibi e, her yerde olduğu gibi gerçekten popülasyon gittikçe azalıyordu. E, ben her daldığımda bunu görebiliyordum. Gerek, gerek riflerdeki e, balık popülasyonu olsun, gerek karadaki. E, bu batıkları e, bir iki sene sonra gözlemlediğimde her sene e, belki onlarca, yüzlerce dalış yapıyorum bu batıklara ben. O yüzden ben her gittiğimde daldığım için ve burada şunu gözlemledim. Bu yapay resiflerin ne kadar önemli olduğunu, bence Türkiye'nin her yerinde olması gerektiğini, hatta şu anda var, yapıldı. Bir birçok tatil beldemizde, dalış noktalarımızın birçoğunda şu anda bu yapay resiflerden gerçekten her yerde oldu. İşte bu S G batıkları gibi bir sürü isimde S G batığımız var. Her yerde, Çeşme'de olsun, Antalya'da olsun, Fethiye'de olsun, Marmaris'te olsun, her yerde uçak batıkları da var.
Ama ben şöyle bir şey rica edeceğim yetkililerden. Artık bunu kale alacaklar mı bilmiyorum ama gerçekten bu yapay resifler bu balık popülasyonunu, özellikle balık popülasyonunu çok ciddi şekilde arttırıyorlar ve bunlara bir ev sahipliği yapıyorlar. Ee, ve dalış turizmini inanılmaz derecede arttırıyorlar. Yani dalış turizmi e, dünyanın her yerinde çok ciddi miktarda e, ülkeye e, döviz sokan bir e, turizm e, e, gözüyle bakıyorlar. Bütün ülkeler, yani benim gezdiğim bütün ülkelerde e, bu böyle ve bunu çok ciddi şekilde çok başarılı yapıyorlar. Ve yapay resif onlarda da var. E, doğal batıkları da var ama yapay resifleri de çok var. Ben istiyorum ki bu yapay resif projesi daha da fazla olsun. Her yerde daha da büyük batıklar olsun. İnsanlar bunların reklamını yapsın, fotoğraflarını çeksin. Çektiği fotoğrafları internette paylaşsın. İnternette ya da sosyal ortamlarda paylaşsın ve bu giderek e, popüler hale gelsin. Ve insanlar, aa bak Türkiye'de böyle bir şey de varmış. Türkiye'de böyle bir batık varmış. Ya bu Türkiye'de bu uçak batığı ne kadar güzelmiş. Bu fotoğrafları bana çünkü çok soran oluyor. Yani ben gerçekten e, soru yağmuruna tutuyorum. E, kendi sosyal medya e, mesajları tarafından ve insanlara çok güzel oradan ulaşıyorum ve onlara oradan istedikleri sorulara cevap veriyorum. Onları oradan yönlendiriyorum ve çok memnun kalıyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki buna ihtiyaç var. Daha da büyük projelere ihtiyacımız var. Ben bu projelerin inşallah ileride daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Çünkü dalış turizmi bence bir ülke için ikinci büyük gelir kaynağı olabileceğini düşünüyorum turizm açısından. Su altında görüşmek üzere.